Efendim?
Alo, iyi günler. Parti organizasyon servisi mi?
Evet, Nicole Parti Organizasyonları.
Arkadaşlarım için bir parti düzenleyeceğim.
Anladım.
Bizim için cupcake yapabilir misiniz?
Tabii ki. Olur.
Peki, teşekkür ederim.
İyi günler, hoşça kalın. Çok işim var. Yeni bir parti düzenlemem gerekiyor. Telefon eden Prenses Celestia'ydı. Dolayısıyla poniler için bir parti yapacak ve biz ponilerin sevebileceği cupcake'ler yapmalıyız. Evet. Aa, internette cupcake yapmak için çok güzel bir şey buldum. Onu sipariş ettim. Aa, sipariş ettiğim cupcake yapma seti gelmiş bile. Bu kargo şirketi çok hızlı çalışıyor. Harika. Hemen işe koyulalım. Bakalım kutumuzdan neler çıkmış. Burada cupcake kaplarımız var. Bu Applejack için. Bu Prenses Celestia için. Rainbow Dash için. Bu Pinkie Pie. Ve bu da Twilight Sparkle için. Evet, burada da püskürteç var. Kremaya değişik şekil vermek için burada bir tane çubuk var. Bunu böyle kaydırabiliyoruz. Evet, ilk cupcake'i yapmaya başladım bile. Bu Prenses Celestia için. Şimdi çilekli krema koyalım. Bakın, burada da Prenses Celestia'nın resmi var. Bakın, cupcake'lerimiz hazır. Hepsi de rengarenk. Artık siparişimizi paketleyip gönderebiliriz.
Hoş geldin Twilight Sparkle. Beni partine davet ettiğin için teşekkür ederim Celestia. Merhaba. Geç kalmadım ya. Ay çok merak ettim. Kutuda ne var acaba? Ben de sabırsızlanıyorum. Hadi kutuyu açın. Arkadaşlar, hepinize cupcake yaptırdım. Aa, çok ilginç. Cupcake'in üzerinde benim resmim var. Haklısın Pinkie Pie. Bunlar çok güzel. Afiyet olsun arkadaşlar. Artık parti başlasın.